Evet, video dışında biraz maden yapayım dedim. Ve bunları buldum. Ve hemen kaz. Ve hemen kazayım. yedi tane elmas. Wow. Abi valla hile değil. Vay canına. Bir tane daha. Güzel. Ve bir tane daha. İki tane daha. Evet. Bugün çok şanslıyım. Deri aramaya çıkmıştım ve bunları buldum. Güzel. Kullanırım ben bunu. Sonunda. Evet. Devam edelim. God Seed yine God Seed'liğini yapıyor. Çok ciddiyim, çok şanslıyım ya. Buradan tam gidecektim ki aklıma büyücü masası yapmam gerektiği geldi ve bir elmas kazma yapmam gerektiğini fark ettim. Az kırıldı. Zaman geçiyor, başarımını kazandık. Hepinize yeniden merhaba gamerlar. Evet, bu saatte yükseltti aktarımın üzerine de Minecraft ve bu saatte Minecraft'ta e, üçüncü bölümü çekeceğim. Evet, e, öncelikle e, büyük ihtimalle ben videonun başına koymuşumdur. Video öncesi biraz maden yaptım, katıldım. E, ve onun sonucunda da bayağı bir eşyam oldu. Bu bölüm aklımda farklı planlar var. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle e, gördüğünüz gibi on sekiz tane elmasım oldu. Bir de bir tane şey lootladım. Ee, zırh verdi. Bir de kılıç var ateş boyutu. O işime yarayabilir. Ve ee, bir de bugün büyü masasını yapmayı deneyeceğim. Hemen e, başlayayım. Burada hapsettiğim, evet duyduğunuz inekler var. Bunları şimdi bir çiftlik yapacağım bunlar için.
Ben buraya bir kapı yapayım. Bu koyma şeyleri nereden aldım soracak olursanız e, Pleasure Kulesi'nden aşırdım. Hehe. Evet. E, çiftlik bitti sayılır. E, buraya ladin kapısı koydum. Ve oradaki okçu beni gördü. Oradaki okçular beni gördü. İşte böyle okçuluk. Buğday alıp geleyim ben be. Tamam, buğday alıp geldim. Ve ve ilk çiftleştirmeyi yapıyorum. Ve yeni bir başarım daha aldık. Güzel, ben bunları burada yaparım. Burada da hınzırlar var. Ve burayı da çoğaltıyorum. Hazır mıyız? Evet. İşte nedir burası? Berbat. Karşılaşabilirsem güzel olabilir. Topuk. Tamam, daha Nether'a hazır değilim. Evimin yanında bir tane daha açacağım. Evet, burada açtım ve umarım güzel bir yere gider. Hadi gidelim. Öncelikle e, burada Nether bug'a giriyor ve beni sürekli e, Ruh Kumu Vadisi'ne atıyor. Aynı Ruh Kumu Vadisi'ne. Ben de o denemeleri kestim. O... Hadi ama. Yetti ya. Yarım saattir aynı yerde doğuyorum. Anasını sattığımın Nether'ı. Yetti ama ya. Elmas kazma da gitti. Yani abi bak bir yere kadar tamam yap abi de yani. Affedersin de cıvkı çıktı ya. Ciddiyim, cıvkı çıktı. Yarım saattir aynı yerde doğup doğup duruyorum ve bıktım abi, ruh kumunu istemiyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım benim o Nether'da başlamamam için ya?
Gidip okyanusta portal kuracağım. O zaman da eğer aynısı olursa yok artık yani. Bir şeyi çıkar artık. Evet. E, çiftçiliğe girişiyorum. Iron Golem birini parçalamaya gidiyor galiba. Yani bütün hevesimi kaçırdı o Nether şeyi yani. Abi niye ya? Bu kadar. Şu an sinirden alacağım. Tamam, çiftlik bitti şu an. Bir süreliğine yani. Öylesine durur. Evet. Evet, şu an elimde ateş boyutu olan bir kılıç var ve hep bunu yapmak istedim. Yalan yok. Tamam, şu an çok güzel gidiyoruz. Yani abi bak, anlamadığım şey şu. Yani bir Nether portalı var. Ruh Kumu Vadisi'ne portal açıyorum. Sonra gidiyorum. Portalı kırıyorum. Başka portal açıyorum, yine oraya çıkıyor. Sonra onu kırıyorum. Baş, yine aynı yere, yine aynı yere, yine aynı yere. Abi ciddiyim ya. Sıkıldım ya. Bıktım ya. Bu ne kadar e, geri zekalıca bir sistem ya.
Hani ne yapmam lazım? Ha, aklıma bir plan geliyor da o da belki işe yarar. Hatta deneyeceğim onu. Video dışında denerim. Abi yani yirmi dakikamı boşuna harcadım ya. Ciddiyim, yirmi dakikadan fazlasını boşa harcadım. Hani abi biraz daha düzgün yapabilirsiniz Bedrock ya. Bedrock'ı biraz daha düzgün yapabilirdiniz. Bu da berbat olmamalıydı. Hani Java'da mükemmel bir dünya oluşumu var. Ama Bedrock'a konu gelince berbat. Java'da portallar farklı yerlere açılıyor. Burada a bak, bakın yan yana da değil. Kaç blok ötede birbirlerinden. Yine aynı yere, yine aynı yere çıkıyor ya. Hani abi ciddiyim, berbat bir gün bugün ya. Berbat ya. Elmas buldum. Bir tane daha elmas ve böylece bitti. Yok, bitmedi daha. Yani bunun yanından iki tane daha çıkarsa bitecek. Bir tane daha. Ve bitti. <clears throat> Ee, evet, öncelikle bu video çok boş geçti. Ee, hiçbir gelişim kaydedemedim bu bölüm. Fakat e, şöyle bir şey yapacağım. Ee, bu bölüm yeteri kadar malzeme topladım. Elmas set olacağım ve bundan sonra videoyu bitireceğim. Yani yapabileceğim şey bu. Üzgünüm. Ee, zamanım yok. Ee, ama dördüncü bölümde çok güzel bir şey planlıyorum. Dördüncü bölümden önce bayağı bir kasılacağım. Şimdi yapayım. Şimdi bakın. Ve sonunda full elmas set olduk. Biliyorum kolay bir şey son sürümlerde ama benim için başarı. Ve kaybettiğim elmas kazmamı geri aldım. Abi yani ım, bu bölüm boştu. Ama diğer bölüm öyle bir şey yapacağım ki. Yani deneyeceğim. Güzel olacağını düşünüyorum diğer bölüm. Ee, Yani elimden gelen bu kadardı. Her neyse, videonun sonuna gelelim. Evet gamerlar, bu videomuz da buraya kadardı. Ee, bölüm boş geçti dediğim gibi ama en azından full elmas zırh olduk. Diğer bölüm Nether'la alakalı bir şey yapacağım ama şöyle bir kural olacak. Peaceful'da olacağım. Yani barışçıl da olacak. Yoksa ben iskeletler yüzünden oyunu oynayamıyorum. Hani çok şeyler, çok zorlular. Ruhun Vadisi'nde yavaşlıyorum. Eğilince kalkan olmadan onlarla baş etmem imkansız. Bu yüzden e, diğer bölüm Nether olabilir ya da başka bir planım da var. Her neyse, bu bölümün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de e, beğenmediyseniz de beğenmediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle içeriklerden e, haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve bildirimleri açın. E, benden bu kadar. Yorgunluğun da etkisiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.